Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'de yaşayan Müslüman kardeşlerimizin içinde bulundukları durumla ilgili olacak. Diyeceksiniz ki Türkiye Müslüman bir ülke ve Müslümanların rahatça yaşayabileceği bir yer ilk etapta akla geliyor. Ne yazık ki öyle değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dini olmadığı gibi laik bir sistemde yönetiliyor. Durum böyleyken halkın yüzde doksanı Müslüman olan bir ülkeyiz. İlk önce medeni kanunumuzun Müslümanlara ait olmadığını ve batılı ülkelerden alındığını görmekteyiz. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki içinizdeki bekarları evlendiriniz diye bize emir buyuruyor. Nikahın nikah olabilmesi için Allah'ın emri Peygamber Efendimizin sünneti ile olması gerekirken belediyeye başvurduğumuz zaman gelen memurunun belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ile başlayıp herhangi bir Allah'ın kelamının konuşulmadığı, duasının edilmediğini görüyoruz. Birinci sorun bu. Şu an bunu biraz düzeltmişler çünkü müftülüklere izin verildi nikah kıyabilmeleri için değerli kardeşlerim. Bu güzel bir başlangıç. İkincisi, boşanma davalarında Allahu Teala diyor ki benim katımda sevabı en az olan boşanmalardır diyor. Bir Müslümanın boşaması benim katımda sevabı en düşük olan ve şeytanların sevincine sebep veren bir eylemdir. Kişi boşandığı zaman kişinin hanımı dört ay on gün iddet süresini beklemek zorunda. Bu dört ay on gün süre zarfında boşandığı eşi tarafından onun her türlü giderinin, masrafının karşılanması gerekmektedir. Ve kendisine nikahında e, mehir olarak neyi belirlemiş ise o mehri de geri alamayacak. Ve o mehir de boşanmış olan hanımına malı sayılıyor değerli kardeşlerim. Ne yazık ki günümüzde boşandıktan iki hafta sonra iddet süresinin bitimini beklemeden yeniden bayan kardeşlerimiz evleniyor bir başkasıyla. Dini açıdan baktığımız zaman bir Müslümanın bunu yapması büyük günahlardan bir tanesidir. Çünkü dört ay on gün beklemesini Allah-u Teala biz kullarından istiyor. Kendisine iman edenlerden istiyor. İman etmeyenler için herhangi bir şey yok. Zaten Allah'a inanmıyor. Bir diğer konumuz ise bir Müslümanın dini günü olan Cuma gününü tatil olması gerekiyor değerli kardeşlerim. Çünkü biz Müslümanlar Hristiyanlara ait olan pazar gününü, Yahudilere ait olan cumartesi gününü tatil olarak geçiriyoruz. Ama kendimize ait olan ve Allah tarafından bize mübarek bir gün olarak hediye edilen ve Müslümanların toplanmasına birlik ve dirliğini e, konuşması gereken ve günün, haftanın, ayın olaylarının e, açıklanması ve birbirine sımsıkı sarılmaları gerekirken Cuma günü çalışma günü olarak kutlamaya devam ediyoruz. Çünkü bütün sistemin hani dışarıdan baktığın zaman en kolay bir şekilde yaşadığını e, gösteriyor bize ama halbuki öyle değil. Ben belki Cuma günü Cuma namazımı Sultanahmet Camisi'nde kılmak istiyorum. Ama gidemiyorum çünkü neden? Çalışıyorum. Ama pazar günü istediğimiz yere gidebiliyoruz. Çünkü neden? Tatil. Cumartesi gidebiliyoruz. Çünkü neden? Tatil. Yani biz Müslümanlara ait olan değerleri ikinci plana, Müslümanlara ait olmayan değerleri ise ilk plana atıldığını görüyoruz. Sokakta insanların giyim ve kuşamına baktığımız zaman Müslüman bir ülkede yaşadığımızı, yani halkın Müslüman olan bir ülkede yaşadığımızı, sanki Müslüman ülkede değil de Batı'nın en ucra köşesinde yaşadığımızı görmekteyiz. Giyim ve kuşamımızın biz Müslümanlara ait olmadığını, kendini Müslüman görüp de giyim ve kuşamını Müslümanlara göre giymeyen insanların çoğaldığını görmekteyiz. Müslüman olmayanlar için ben bir şey diyemem. Çünkü Müslüman değiller. Giyimine de dikkat etmeyebilirler, kuşamına da dikkat etmeyebilirler. Çünkü hesap vereceğim bir merci var. Biz sadece şu an rüyada yaşıyoruz ve yaşadığımızın hesabını vereceğimizi günü bekliyoruz.
Biz gözlerimizi kapattığımız zaman gerçek hayatta gözlerimizi açacağız. Ebedi olan dünyaya göç edeceğiz. Ve orada bizi sorguya çekecek olan birisi var. Kimdir o? İnsanları ve her şeyi yoktan var eden Allah'tır. Çünkü diyor ki ben o günün sahibiyim diyor. Sizin yapmış olduğunuz her türlü işlerin hesabını mislisine göre hareket edeceğim. Yani miskale zarraten hayran yara ve miskale şerraten şerran yara diyor. Miskalın günahını da hesabını, hesabını soracağım. Miskalın sevabını da hesabını vereceğim diyor size. Mükafatını vereceğim diyor size. Ve işin tuhaf tarafı şurası. Sorgulayacak olan kişi aynı zamanda şahittir. Yaptıklarımıza şahittir. Çünkü ağzımızdan çıkan her türlü kelimenin yazıldığını bizim bilmemiz gerekiyor. Yani sağımızda ve solumuzda meleklerin olduğunu ve ağzımızdan çıkan her türlü kelimenin yazıldığını ve yarın karşımızda mahşerde çıkacağını unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.